Öğreten test dört soru bir gençler. Analitik düzlemdeki iki x eksi üç y artı m eşittir sıfır doğrusu ile nx eksi altı y artı sekiz eşittir sıfır doğrusu birbirine paralelse demiş. İki doğru gençler birbirine paralelse iki şekilde hareket edebilirsiniz. Bir, paralel doğruların eğimleri eşittir. Yani doğruların eğimlerini bulup birbirine eşitlersiniz. İkinci yolumuz da şu. Bunu kullanacağız. Ee, X'lerin katsayıları oranıyla y'lerin katsayılarının oranları birbirine eşit olacak. Yani bakın burada x'in katsayısı iki, burada n. O zaman ikinin n'ye oranı eşittir. Y'nin katsayısı eksi üç bölü burada y'nin katsayısı eksi altı. Bunlar birbirine eşit olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda bakın eksiler gider. on iki eşittir üç n'den n eşittir dört, yani A seçeneği gelir. Öğreten test dört soru iki. Analitik düzlemdeki üç virgül bir noktasından geçen ve üç x artı y eksi bir eşittir sıfır doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi demiş. Şimdi bu doğruya paralel olan bir doğrunun eğimi o doğruyla aynı olur. Dolayısıyla eğimleri aynı olduğu için arkadaşlar x ve y'nin katsayılarını aynı alabiliriz. Yani x'in katsayısı üç, y'nin katsayısı bir. O zaman ben benden istenilen doğrunun denklemini üç x artı y artı k eşittir sıfır şeklinde seçerim. Yani bakın burada e, katsayı, e, sabit sayı eksi bir. Sadece sabitleri farklı olacak. Şimdi o sabiti bulmak için de bakın bize bir bilgi verilmiş. Ne demiş? üçe bir noktasından geçiyor. Demek ki üçe bir bu denklemi sağlayacak. O zaman x yerine üç, y yerine bir yazacağım. Buradan dokuz artı bir artı k eşittir sıfırdan. K buradan eksi on gelecek gençler. Demek ki benden istenilen denklem üç x artı y eksi on eşittir sıfır olacak. Yani A seçeneği. Öğreten test dört soru üç. Dik koordinat sisteminde bakın iki tane doğru verilmiş. Bu doğrular birbirine dik demiş gençler. Birbirine dikse hemen bilgiyi hatırlatalım. Eğimler çarpımı eksi bir olur. Şimdi bakın bu doğrunun eğimi. Doğru denkleminden eğimi şöyle yazıyorduk. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı şeklinde. Bakın bu da eksiler birbirini götürür. M artı iki bölü iki olur. Şimdi bu doğrunun eğimini yazarsak eksi x'in katsayısı iki, y'nin katsayısı eksi m. Bakın bu da eksiler yine birbirini götürdü. iki bölü m olur. Şimdi bunları çarpıyoruz. Yani m artı iki bölü iki çarpı iki bölü m eşittir eksi birden. Bakın payları çarptık. iki m artı dört Bölü iki m eşittir eksi bir. İçler dışlardan iki m artı dört eşittir eksi iki m'den dört m eşittir eksi dört. M eşittir. Buradan da ne gelir? Eksi bir, yani C seçeneği. Öğreten test dört soru dört. Dik koordinat sisteminde A ve B noktaları verilmiş. A B'nin orta dikme doğrusunun denklemi sorulmuş. Orta dikmesi, bakın buraya yazıyorum. Tam ortasından doğru parçasına inilen dikme demektir gençler. Buna da D doğrusu diyelim. Buralar eşit. Şimdi doğru denklemini yazabilmemiz için bize bir nokta ve o doğrunun eğimi lazım. Bakın burada A B doğrusuyla D doğrusu birbirine dik. Yani eğimleri çarpımı eksi bir olur gençler. Şimdi biz bunun eğimine M diyelim. <clears throat> A B doğrusunun eğimi, onu da bakın gençler iki noktadan yazarız. Yani y'ler farkı bölü x'ler farkı şeklinde. Buradan altı bölü ikiden üç gelir. E, eğimler çarpımı eksi bir olacağından üç çarpı m eşittir eksi birden. Demek ki eğim eksi bir bölü üç olacak gençler. Bakın bir de doğrunun üzerinde nokta lazım. Dikkat ederseniz A B'nin orta noktası aynı zamanda bu doğrunun da üzerinde. Orta noktayı nasıl buluyorduk? İşte absisleri toplayıp ikiye bölüyorduk. Yani bir ile üçü topladık dört, yarısı iki. Sonra eksi bir ile beşi topladık dört, yine yarısı iki. Demek ki bakın D doğrusunun üzerinde bir iki virgül iki noktası var. Eğimi de eksi bir bölü üç. Bir formülümüz vardı. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır şeklinde. Yazıyorum. Y eksi y sıfır dediğimiz üzerindeki noktanın ordinatı, yani iki eşittir m çarpı diyorduk. M eksi bir bölü üç bulduk. Çarpı x eksi x sıfır. X sıfır da bakın burada yine iki oluyor ordinat. Şimdi üç ile genişlettik. üç y eksi altı eksi ile çarptık. Eksi x artı ikiden. Bakın x'i öbür tarafa atıyorum. üç y artı x. Eksi altıyı da öbür tarafa atarsam sekiz oluyor. Yani doğru cevap C seçeneği. Öğreten test dört soru beş. Analitik düzlemde iki doğru verilmiş gençler. Bu doğruların çakışık olduğu söylenmiş. Çakışıksa şöyle yapacağız. X'lerin katsayısını oranlayacağız. Yani k artı üç bölü k. Sonra y'lerin katsayısını oranlayacağız. Bakın burada y'nin katsayısı eksi bir, burada iki. Yani eksi bir bölü iki. Sonra sabitleri oranlayacağız. Bakın burada sabit iki, burada m. iki bölü m.
Bunlar çakışık olduğu için hepsi birbirine eşit olacak. Şimdi şuradan düşünürsek bakın eksi bir bölü iki eşittir iki bölü m'den düşünürsek, yani sol tarafı kapatırsak içler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi m eşittir dörtten m eşittir eksi dört gelir. Buradan düşünürsek gençlerde bakın içler dışlardan iki k artı altı eşittir eksi k'dan üç k eşittir eksi altıdan k da buradan eksi iki gelir. Toplamı sorulmuş. Eksi iki ile eksi dördü topladığımızda da cevap eksi altı, yani D seçeneği gelir. Öğreten test dört soru altı. Analitik düzlemdeki x eksi y artı bir eşittir sıfır ile üç x artı y artı yedi doğrusunun eşittir sıfır doğrusunun kesim noktası iki x eksi ay artı bir doğrusunun üzerinde demiş. Şimdi arkadaşlar iki doğrunun kesim noktası nasıl bulunur? Matematikte bildiğimiz iki bilinmeyenli iki denklem çözümü şeklinde bulunur. Yani x eksi y artı bir eşittir sıfırda artı bir öbür tarafa attım eksi bir. üç x artı y artı yedi öbür tarafa attım eksi yedi. Bakın şimdi ortak çözüm yapıyorum. Taraf tarafa toplarsam y'ler gidecek. dört x eksi sekizden x buradan eksi iki gelecek. Bakın sonra x'i herhangi bir denklemde yerine yazdığımızda eksi iki y eksi birden buradan da y ne gelecek? Eksi bir gelecek. Demek ki kesim noktası işte bu k olsun. Apsisi eksi iki, y'si eksi bir olan bir nokta. E bakın bu nokta neredeymiş? Doğrunun üzerindeymiş. Bir nokta doğrunun üzerindeyse o denklemi sağlar. Yani bu işaretlediğim doğruda x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Y gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Buradan eksi dört, eksi üç, a eşittir üç geliyor gençler. Yani doğru cevap C seçeneği. Öğreten test dört soru yedi. Dik koordinat sisteminde bakın üç tane doğru verilmiş. Bu üç doğru tek noktada kesişiyormuş gençler. Buna göre m kaçtır diyor. Aslında bir önceki sorumuzla benzer. Şimdi üç doğru tek noktada kesiştiğine göre herhangi ikisinden o kesiştikleri noktayı bulabilirim. Herhangi ikisini de şöyle seçin gençler. Denklemleri belli olan. Mesela bakın D bir doğrusuyla D üç doğrusunun denklemleri belli. O zaman buradan ortak çözüm yapıyorum. X artı y eşittir altı. iki x eksi y eşittir üç. Bakın taraf tarafa topladım. üç x eşittir dokuz. X buradan üç geldi.
X'i yerine yazdım. üç artı y eşittir altıdan. Y de üç geldi. Demek ki kesim noktası K dersek üç virgül üç olacak. E sonuçta gençler bakın bu nokta diğer doğrunun da noktası olmuş olacak. Sonuçta aynı noktada kesişiyorlar. O zaman bunu bu işaretlediğim yuvarlak için aldığım doğru da yerine yazacağız. Yani üç çarpı üç artı üç m eksi bir eşittir sıfırdan. Buradan üç m eşittir eksi sekiz, m eşittir eksi sekiz bölü üç, yani A seçeneği gelir. Zaten test dört soru sekiz gençler. Dik koordinat sisteminde iki tane doğru verilmiş. Burada iki tane bilgi var şimdi soruyu dikkatli okursanız. Bir, dik kesişmeleri. İki, x ekseni üzerinde kesişmeleri. Şimdi ilk önce dik kesişmeden hareket edeceğiz. Dik kesişmede neydi? Eğimler çarpımı eksi birdi. Bakın bu doğrunun eğimi eksi x'in katsayısı bir bölü y'nin katsayısı m. Bu doğrunun eğimine bakıyorum. Eksi x'in katsayısı iki, y'nin katsayısı eksi bir. Yani buradan iki geliyor. Şimdi bunları çarptığımızda yani eksi bir bölü m ile ikiyi çarptığımızda eksi bir olacak. M'nin buradan iki olduğunu göreceğiz. M'yi bulduk. Şimdi gençler neyi nasıl bulacağız? Az önce söylediğim gibi x ekseni üzerinde kesişiyorlar. Şimdi x ekseni üzerinde bir noktanın olması demek ne demekti? Ordinat değerinin yani y değerinin sıfır olması demekti. O zaman her iki doğruda da y yerine sıfır koyduğumda x değerinin aynı çıkması lazım. Yani bakın burada x yerine y yerine sıfır koyuyorum. Buradan x eşittir neye geliyor? Öbüründe y yerine sıfır koyuyorum. X eşittir üç geliyor. Demek ki buradan da n'nin de üç olduğu sonucuna varıyorum. O zaman m çarpı n de buradan ne oluyor? altı oluyor gençler. Yani B seçeneği.